Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Halil ilk başlarda Zeynep'e çok kızıp Gülhan'dan uzak durmasını istese de Zeynep asla pes etmeyecek. Ve Halil ne kadar konuşursa konuşsun Zeynep her zaman Gülhan'ın yanında olacak ve Gülhan'ın bir an önce toparlanması için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde Songül Gülhan'ın yediklerine ve içtiklerine fazla ilaç koyup onun ayağa kalkmaması için elinden geleni yapsa da artık bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü yeni bölümlerde artık Gülhan teyzesinin yediklerine ve içtiklerine ilaç koyduğunu kendi gözleriyle görecek ve teyzesinin bir kez daha ne kadar tehlikeli bir anlamaya başlayacak ve bu konuda Halil'le konuşup artık Songül teyzesi konusunda dikkatli olmasını isteyecek. Ve Songül geçmişin intikamını Tülay'dan ve ailesinden çıkarana kadar asla durmayacak ve yeni bölümlerde artık Zeynep'e tekrar bir tuzak kurup Halil'in Zeynep'i ve ailesini konaktan göndermesi için elinden geleni yapacak. Fakat bir yandan da Songül Halil ile Zeynep'i gözünün önünden bir an olsun ayırmayacak. Ve artık birbirlerine bakışlarını gördükçe Halil'in günden güne Zeynep'e bağlandığını anlamaya başlayacak. Ve böyle giderse Halil'in Zeynep'le evleneceğine inanacak. Fakat Halil'in Zeynep'e bağlanmaması için her defasında Zeynep'in bir açığını bulup onun üzerine bütün kötülükleri atacak ve tekrar Halil ile Zeynep'in arasını bozacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.